Esma o gece ansızın kimseye haber vermeden evden çıktı. Neden çıktığını kendisi de bilmiyordu. Aslında her şey normaldi. Sadece akşam çöp atmaya gittiğinde siyah bir köpek onu havlamış ve sonra ortadan yok olmuştu. Bu Esma'yı biraz korkutmuştu ve sonra eve dönmüştü. Sabah annesi onu uyandırmak için odasına gittiğinde odasında olmadığını görünce ilk başta endişelenmedi. Ekmek almaya gitmiş olabilirdi. Ancak saatler geçip Esma'dan ses çıkmayınca annesi biraz endişelenmeye başladı. Esma'yı aradı ancak telefonu evdeydi Esma'nın. Annesi polise gitti ve Esma'nın kaybolduğunu bildirdi. Herhangi bir şey olursa polisler annesine haber vereceklerdi. Anne eve döndü. Esma'nın erkek kardeşiyle birlikte beklemeye başladılar. Saatler geçmiyordu. Sonra ikisi de yatmak için odalarına çekildiler. Ve Esma'nın kardeşi birden annesine seslendi. Annesi çocuğun yanına gitti. Esma'nın kardeşi Esma'nın odasının kapısının önündeydi ve içeriden tuhaf sesler geliyordu. Sanki birileri fısıltıyla konuşuyor gibiydi. İkisi de korktular ve salona gidip sabaha kadar orada beklediler. Sabah olduğunda kapı çaldı. Anne hemen gidip kapıyı açtı ve karşısında Esma'yı gördü. Hem şaşırmış hem sevinmişti. Esma ise hiçbir şey söylemeden direkt odasına gitti. Akşam olmuştu ama Esma hala odasındaydı. Annesi gidip kapıya tıkladı. Esma kızım, hadi kalk da bir şeyler ye. Seni çok merak ettik. Odanın kapısı birden kendi kendine açıldı. Ve annesi korkuyla karşısında duran şeye baktı. Çünkü o kızı Esma değildi.